İlk Türk astronot Alper Gezeravcı'nın üç kez ertelenen uzaydan dönüş yolculuğu artık başlıyor. Dragon kapsülü kısa süre içinde Uluslararası Uzay İstasyonu'ndan ayrılacak. E, ayrıntıları almak için N T V Washington temsilcisi Hüseyin Günay'la bir bağlantımız olacak. Hüseyin, zannediyorum birkaç dakika var, değil mi?
Üç buçuk dakika kadar bir süre var Burcu. Ee, artık Alper Gezeravcı'nın dünyaya dönüş yolculuğunun başlayacağını söyleyebiliriz. Ee, en azından şimdi için, çünkü birkaç dakika içerisinde NASA yetkilileri ve SpaceX yetkilileri ayrılıyor muyuz yoksa biraz daha kalıyor muyuz kararını verecekler. Son karar verilmedi. Ancak bir yandan telefonumdan izliyorum ben de. Her şey kontrol altında ve planlandığı şekilde ilerliyor. Birkaç defa ertelendi. Ertelenme sebebi herkesin malumu, Florida çevresindeki olumsuz hava koşulları. Şimdi herkes denilebilir ki ya bu adamlar uzaya çıktı, geri dönerken neden bir rüzgara takılıyorlar? Aslında açıklaması çok basit, bilimsel ama çok basit bir açıklaması da var. Yörüngeye indiklerinde, yani atmosferin altına indiklerinde artık yakıt kullanmayacaklar dünyaya ulaşabilmek için. Paraşüt açacaklar. Çok yüksek e, irtifada olacaklar ve rüzgar hem paraşütlere zarar verebilir hem iniş lokasyonlarını kaçırmalarına sebebiyet verebilir. Bu yüzden sıfır hatayla çalışmayı tercih ediyor NASA. Ertelemenin sebebi buydu. Şimdi ne olacak? Ee, astronotlar uluslararası uzay üssünden zaten daha önce vedalaşma gerçekleşmişti ama herhalde bir kez daha kucaklaşırlar. Mevcut orada kalacak olan yedi astronotla bir kez daha vedalaşacaklar. Dragon kapsülüne geçecekler. Aşağıdan, Teksas'tan onlara ayrılabilirsiniz denilecek. Koltuklarına oturacaklar, kemerler bağlı, bağlanacak, kapsülün e, kapısı kapatılacak ve ayrışma yaşanacak. Ondan sonra yakıt kullanmaya başlayacak kapsül. Yakıtla birlikte atmosferin altına kadar inmeye çalışacak. O iniş süresi hızlı olacak çünkü yakıt kullanıyor olacak. Yani mukavemet ve güç yakıtlardan sağlanıyor olacak. Elbette bir kontrol mekanizması da var. Yani e, Dragon kapsülü e, Uluslararası Uzay Üssü'nden ayrıldıktan sonra e, pilot e, orada bulunan kaptan pilot, e, zaten Axiom'un da deneyimli pilotu, e, yörüngeye indirdikten sonra yakıtları kapatacak ve paraşütleri açacak.
Biraz uzun olacak e, yörüngeye indikten sonra süreç. E, az önce verilen bilgi Cuma günü Türkiye saatiyle on altı otuzda dünyaya ulaşması. Cuma günü Türkiye saatiyle on altı otuzda dünyaya ulaşması. E, giderken otuz altı saatte gittiler. E, dönerken biraz daha yüksek bir e, zaman harcayacaklar gelirken. E, tabii burada da yine e, mesele Florida'daki olumsuz hava koşulları. O hava koşullarını bertaraf edebilmek için biraz yolu uzatacaklar. Bu şekilde <laughs> anlatmak herhalde e, doğru olacak. İnecekleri yer henüz net değil. Florida'da yedi tane farklı iniş lokasyonu var. E, atmosfere indikten sonra, yani dünyaya yaklaştıktan sonra rüzgarla da birlikte en sağlıklı iniş lokasyonunu kaptan belirleyecek ve oraya doğru e, inmeye çalışacaklar. Okyanusa inecek. Okyanusta da birkaç farklı lokasyon var. Yani tek bir e, denizin ortasında okyanusta tek bir yer işaretli değil. Zaten öyle bir işaret de yok. Haritanın üzerinde öyle bir işaret var. Oraya bir, birkaç yer var. Onlardan birine inecek kapsül. E, son on beş dakikada biz tam olarak nereye ineceklerini öğrenebileceğiz. Son on beş dakikada tam olarak okyanusta nereye ineceklerini öğreneceğiz. Hemen oraya zaten o lokasyonlarda hücum botları ve e, e, onlara ulaşabilecek e, tekneler e, var. Hızlı bir şekilde kapsüle ilerleyecekler ve denizin içinden kapsülün kapağı açılacak. Orada biraz bekleyeceğiz çünkü orada bir baş, basınç durumu söz konusu olacak. Yani kapsülün içindeki basınçla dünyanın basıncının eşleşmesi durumu olacak ama o çok kısa sürüyor. yirmi yirmi beş dakika e, maksimum sürüyor. Daha sonra kapsülün kapağı açılacak ve dünya. Kapsülden çıkarken e, yardıma ihtiyaçları olacak çünkü e, orada yerçekimsiz ortamdalardı. Dünyaya geldiler. Hem basınç hem de yerçekimi farklı bir şekilde vücutlarını etkileyecek. Yorgun görünebilirler. E, yarı bilinç kaybı, yani yüzleri mutlu görünmüyor olabilir ancak bunun doğal bir süreç olduğunu belirtmek lazım. Dünyaya döndükten sonra da iş bitmiyor. Önce Florida'da NASA'ya gidecekler. Ancak benim edindiğim bilgiler Florida'da kalmayacakları üzerine. Alper Gezeravcı ve yanındaki dört astronotu Houston'a, Texas'a götürecekler. Orada müşahede altında olacaklar, hastanede kalacaklar. Rutin kontroller yapılacak. üç dört gün sürecek o prosedür. Ondan sonra Alper Gezeravcı e, Türkiye'ye dönüş yoluna geçecek. E, uzayda e, üç dört gün fazladan kaldı Alper e, Gezeravcı. E, buradaki süreçte e, biraz uzadı. Ancak e, NASA yetkilileri, Axiom yetkilileri ve SpaceX yetkilileri hep şunu söylediler. E, bu iş sıfır hatayla yapılan bir iş. E, problemsiz gidiliyor ve problemsiz de dönülmesi gerek. Burcu?
Evet, Hüseyin Günay'ın dediği gibi problemsiz dönülmesi gerek. Kapsül e, ayrılması gerçekleşti. E, ilk astronot, ilk Türk astronot Alper Gezeravcı'nın üçüncü kez ertelenen uzaydan dönüş yolculuğu artık şu saat itibariyle başlamış bulunmakta. Rotayı Hüseyin Günay aktardı. Tabii orada birçok kaldıkları süre içerisinde bilimsel araştırmaların da çalışmaların da yapıldığını e, söyleyelim. E, şu anda yolculuk başladı. Yaklaşık e, birkaç dakika önce yolculuğun kırk yedi buçuk saat sürmesi bekleniyor. E, az önce Hüseyin Günay da anlattı. Ben bir kez daha özetlemek isterim. E, kapsülün Cuma günü Florida açıklarına inmesi bekleniyor. E, Gezeravcı'nın dünyaya yolculuğunun e, iki Şubat'ta başlaması planlanmıştı. Ancak Dragon kapsülünün iniş yapacağı Florida'daki olumsuz hava koşulları nedeniyle yolculuk üç kez ertelenmişti. E, tabii hafta boyunca da bölgede e, saatteki hızı yüz kilometreye aşan güçlü rüzgarlar görüldü. Birçok bölgeyi etkilemişti. E, fırtına Florida'nın güneyindeki Küba'da bile hayatı olumsuz etkilemişti. E, yolculuk öncesi hazırlıklarda sona yaklaşılmıştı. Bundan yaklaşık on dakika önce e, ilk görüntülerde ulaşmıştı aslında. E, ve on üç e, düzeltiyorum on yedi yirmideki dönüş yolculuğu şu saat itibariyle başladı. Malzemelerin yüklenmesi tamamlandı. Dragon kapsülüne astronotların yerleştirilmesinin hazırlıkları yapıldı ve yaklaşık kırk yedi buçuk saat sürecek yolculuk öncesinde e, kapsülden görüntüler de paylaşılmıştı, canlı olarak paylaşılmıştı. E, az önce söylediğim gibi <clears throat> özür dilerim, Gezeravcı'nın da yer aldığı ekibin Amerika Birleşik Devletleri'nin Florida eyaletinin doğusundaki Atlas Okyanusu ve batısındaki Meksika Körfezi'nde bulunan yedi potansiyel iniş noktasından birine yapılması bekleniyor. Tabii bu tüm dünyaca izlenen e, bir e, yolculuk. E, Houston'daki NASA kontrol odasında da hazırlıklar e, bu yolculuk anına ilişkin her detayda anlık olarak e, takip ediliyor. Gezeravcı ve beraberindeki üç astronotu SpaceX'in Dragon uzay aracıyla yörüngeye taşıyan e, Falcon dokuz roketi Florida'daki Kennedy Uzay Merkezi'nden on dokuz Ocak saat e, sıfır sıfır kırk dokuzda başarılı bir şekilde fırlatılmıştı. E, dönüş yolculuğundaki rota da zaman zaman ekranlara da geliyor. E, Dragon uzay aracı yaklaşık otuz altı süren, otuz altı saat süren bir uzay yolculuğunun ardından e, yirmi Ocak'ta Türkiye saatiyle e, on üç kırkta Uluslararası Uzay İstasyonu'na e, bir kenetlenme gerçekleşmişti. E, şimdi tabii az önce güzergahı paylaştı Hüseyin Günay ama neler yaşanacak, dönüşte neler olacak? E, tabii artık e, yolculuğun başladığını da biz söyledik. Hüseyin Günay da e, hemen orada, yine detaylar var kendisinde. Hüseyin, bir kez daha sözü sana bırakalım. Yolculuk başladı.
E, nasıl bir süreç bekliyor e, inişte e, Alper Gezeravcı ve ekibi?
Burcu, adettendir, söylenir, yolları açık olsun. Ee, şimdi kırk yedi buçuk saatlik bir yolculuk var önlerinde. Giderken otuz altı saatte gittiler, dönerken kırk yedi buçuk saat. Normal şartlar altında tam tersi olur. Yani daha önceki uluslararası e, uzay e, missionlarına, e, operasyonlarına baktığımızda dönüşün dokuz saat ile on beş saat arasında olması planlanır. Bu niye kırk yedi buçuk saat? E, dolaşacaklar mı, bir tur mu atacaklar diye insanın aklına gelebilir. E, üç faktör var. E, dünyanın dönüş hızı, ikincisi e, yakıtı nerede kullanmayı bırakacakları, üçüncüsü de e, yörüngenin altına indiklerinde paraşütleri hangi hızla açacakları. E, şimdi Florida'da şiddetli bir rüzgar var. Sabah saatlerinde Miami'de bulunan arkadaşlarımla da telefonla konuştum. Nedir durum, hala çok mu rüzgar diye. Gerçekten bir rüzgar var. E, ancak iyi olan taraf yağmur ve e, kar yok. Yağmur ve kar olduğunda e, o iş yine iptal oluyor. E, rüzgarla mücadele etmek kolay ancak e, paraşütleri yörüngenin, şimdi şu, şu şekilde söyleyeyim. Ciddi bir rüzgar esiyor. Siz yukarıdan aşağı iniyorsunuz. Tek bir paraşüt de açıp hızlı bir şekilde aşağı inebilirsiniz. Ancak rüzgarın hızı yüksek olduğu için sizin Dragon kapsülünüz daha fazla etkilenir ve daha fazla sallanır. Siz üç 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 e, kap paraşütü birden açıp rüzgarın sizi sallama hızını azaltıyorsunuz. Bu aynı zamanda sizin geri dönüş hızınızı da uzatıyor. Yani ne kadar çok paraşüt açarsanız aşağı inme hızınız o kadar yavaşlıyor. Bunun bütün e, teknolojik ve bilimsel anlatımı bu. E, bu yüzden kapsüller e, daha önceki uçuşlarda önce bir tane, sonra ikincisi, sonra üçüncüsü değil, üçü bir anda açılacak ki rüzgarla olan e, meseleyi çözebilsinler. E, ancak burada bir hayati tehlike yok. Aslında burada bunu söylemeye de e, ihtiyaç var. Burada önemli olan e, herhangi bir problem yaşamadan süresi ne kadar olursa olsun e, bu astronotların dünyaya dönüşü. Zaten astronot dediğimiz kişiler, Alper Gezeravcı'nın profilinden de herkes bilir. Daha önceki hayatlarında benim gibi gazeteci olan, öğretmen olan veya doktor olan insanlar değil. Bunların birçoğu eski savaş pilotu, eski uçak pilotu. Bu yüzden yerde olmamaya da alışıklar. Sabırlılar. Ee, aşağı gelirken kırk yedi buçuk saatte e, orada canları sıkılmayacak. Zaten yemekleri var. Ee, yer çekimsiz ortama da alışmaları için iyi bir süre diye düşünüyorum.
Sonrasında Florida'da okyanusa indikten sonra hızlı bir şekilde onlara ulaşılacak. Ve e, Florida'ya indikten sonra e, NASA merkezine gidecekler. Öyle tahmin ediyorum ki Teksas'a, Houston'a götürülecekler. Orada üç dört gün boyunca bir hastanede kontrol altında tutulacaklar. Yukarıda yaptıkları deneylerin sonuçlarını NASA yetkilileriyle paylaşacaklar. Alper Gezeravcı'nın ailesi şu an Teksas'ta. Ee, onu bekliyorlar. Sonra Türkiye'ye doğru, size doğru yola çıkacaklar Burcu.